Demek istiyorum ki ahiret var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman şerefiyle müşerref olan kullarım, ittekullah, Allah'tan korkun. Vel tenzur nefsum ma kaddemet ligad. Herkes yarın için ne hazırlıyor? Ona baksın diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Yıl dolduğu zaman gelir gider. Hı, dosyaları inceliyor, inceleniyor. Defterler inceleniyor. Kar mı ettik, zarar mı ettik? Dünyanın bir bilançosu var, ahiretin de bir bilançosu var. Herkes yaptığına baksın diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Vettekullah, Allah'tan korkun. Haramlara, helallara dikkat edin. İnnallâhe habirun bimâ ta'melûn. Yaptığınız her şeyden ben haberdarım diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Allahu Teala, Allahu Teala vermiş olduğu, yüklemiş olduğu görevleri bir hakkın yerine getirmeye bizleri muvaffak eylesin. Yavuz Sultan Selim Han'ın babası Sultan Bayezid Veli vefat etmeden önce böyle bir efendim torbası vardı. Ağzı, ağzı büzgülü bir bez torbası vardı. Onu saklardı. Bir gün hanımı Gülbahar Sultan, Yavuz'un e, anası dedi ki padişahım dedi, bu torba nedir dedi böyle içinde her geliyorsun dedi, savaştan geliyorsun, tozları silkeleniyorsun, onları bunun içine koyuyorsun. Bu torbanın peki yani özelliği ne? Dede Sultan Bayezid Veli buyurdu ki, hanım hanım dedi, yalnız kimseye söyleme dedi. Ben dedi vezirlerime vasiyetim var. Ben öldüğüm zaman bu torbanın içerisindeki, bu torbanın içerisindeki tozlardan bir tuğla yapın böyle küçük bir tuğla. Onu da benimle birlikte mezara defnedin dedi. Niye dedi böyle yapıyorsun dedi. Savaştan dönüyorum, o tozları topluyorum dedi. Ee, bu şekilde tuğla yapılacak, mezarıma koyulacak. Çünkü yarın ahirette Allah bana Bayezid, Bayezid hesap ver, dünyada ne yaptın söyler misin diye eğer hesap sorarsa diyeceğim ki ya Rabbi bana sorma, ha bu tuğlayı konuştur. Tuğla ne diyecek? Ya Rabbi bu adam attan inmedi. Devlet başkanı, her türlü güç kuvvet elinde, her türlü şatafatın içerisinde, bununla birlikte ahiret korkusuyla titriyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sırtı doğru dürüst yatak görmedi. Gördüyse de hasır gördü en fazla. Yattığı yerde sırtında hasırın izleri belli oluyordu. Sen ve ben onun ümmetiyiz. Seviyorsak mutlaka bedel ödeyeceğiz. Aşk, aşk bedel ister bedel. Aşk şirk kabul etmez. Aşk pazarlık kabul etmez. Aşk Asla ve kat'a ortak kabul etmez. Paranın zekatı para vermektir. Malın zekatı mal vermektir. Aşkın zekatı aşkın bedeli can vermektir. Can! Cenab-ı Hak o noktada hepimizi sabit kadem eylesin.